İlk kelimemizle başlayalım. A/AN. A/AN ne demek Mert?
A/AN bir demek.
Çok açıklayıcı olmadı sanki. Örneklerden bakalım. Bana ilk örneği atar mısın?
Tabii ki, buyurun.
Evet, ilk örneğe bakalım. A dog, bir köpek. Mert, bu da çok açıklayıcı olmadı. Mesela bunu gerçek hayatta nasıl kullanabiliriz, gösterir misin?
Olur. Mesela burada bir köpek var demek istersek there is a dog here diyebiliriz. Burada bir köpek var demektir.
Anladım. Ve bu beyaz bir köpek. Bu köpeğin beyaz bir köpek olduğunu söylemek istersek ne demeliyiz?
O zaman da this is a white dog diyebiliriz. Bu beyaz bir köpek demek bu da.
Teşekkürler. İkinci örneği atar mısın? Evet, bakalım ikinci örnekte ne yazıyor? A torch. Bir meşale. Mert, bu da çok açıklayıcı değil. Mesela burada yanan bir meşale var. İngilizce'de bunu nasıl söyleyebiliriz?
There is a lit torch here. Lit yanan demek ve there is a lit torch here. Burada yanan bir meşale var demek.
Teşekkürler. Lit yanan demek ve a lit torch yanan bir meşale demek. Anlaşıldı. Biraz daha örnek verir misin?
Tabii ki. This is a bridge. Bu bir köprü.
A bridge bir köprü. Evet.
This is a wall. Bu bir duvar.
A wall bir duvar.
This is a sword. Bu bir kılıç.
A sword bir kılıç. Güzel. Üçüncü ve son örneğimizi de atar mısın? An apple bir elma. Mert, burada neden ilk iki örneğin aksine a yazmıyor da an yazıyor? An apple şeklinde.
Tabii ki onun nedenini göstereyim, beni takip et.
Tabii seni takip edelim.
Ekranda bu video serisinde öğreneceğimiz A ile başlayan bazı isimler var.
Evet, sonraki dört kelimemiz.
Bunların hepsinin başına an gelir. An action, an activity, an actor, an actress gibi. Çünkü hepsi A harfiyle, yani sesli bir harfle başlıyor. Şimdi senle bir deney yapalım. Bu kitaplıktan bir kitap al ve içindeki yazanları okumayı dene.
Tabii deneyelim. A action, a activity, a actor, a actress.
Zor oluyor değil mi? Sanki zorla söylüyormuşsun gibi.
Evet, zor oluyor.
A veya an kullanırken kelimeyi direkt doğal bir parçasıymış gibi söyleyebilmek gerekiyor. An action, an activity gibi. Bu yüzden sesli harfle başlayan kelimelerden önce an geliyor.
Buna bazı istisnalar da var. Mert bahsetmedi ama ben bahsedeyim. Mesela a university kelimesine bakalım. University'nin ilk harfi U, sesli bir harf olmasına rağmen okunuşundaki ilk harfi sessiz bir harftir. Bundan dolayı an university yerine a university deriz. Aynı mantıkta mesela sen dürüst bir insansın. You are an honest person. Honest'ın da ilk harfi H olmasına rağmen İngilizce'de okunuşu A ile başladığı için honest, bunun da başına an geliyor. An honest person.
Peki biz her istisnayı ezberlemek zorunda mıyız?
Hayır, kesinlikle ezberlemek zorunda değiliz. Kelime öğrendikçe beynimiz otomatik olarak doğru olanı seçecektir.
Güzel. Gerçek hayattan örneklere de bakalım mı?
Tabi bakalım. Bakalım bu filmde nasıl kullanılmış.
I say there.
Burada adam küfür etmiyor. Cümlenin içinde e veya n hiç geçmiyor. O yüzden yazmadım.
Now, would you call that a miniature or a toy?
Buna bir minyatür mü dersin, bir oyuncak mı?
That's not a toy.
O bir oyuncak değil.
That's a real live dog.
O gerçek bir köpek.
I have a dog myself.
Benim de bir köpeğim var.
A poodle?
Bir kaniş mi? Evet, gerçek hayattan örneği de gördük. Tebrikler. Oxford 3000'in ilk kelimesini bitirdiniz. Bir dahaki kelimemiz About'ta görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.